Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Köşeye sıkışan Avrupalılar Türkiye'ye yöneldi. Değerli izleyenler, alüminyum üretimi neredeyse 50 yılın en düşük seviyesine inen Avrupa'daki fabrikalar fason üretimi için Türkiye'ye yöneldi. Enerji krizinin alüminyum üzerindeki baskısı artıyor. Avrupa'da üretim 1970'lerden bu yana en düşük seviyeye indi. Avrupa ile işbirliği hazırlığındaki Alumet Alüminyum CEO'su Emre Köksal, üretimini kısmak ya da durdurmak zorunda kalan birçok Avrupalı üreticinin marka değerini ve pazar payını korumak için gözünü sınır ötesine diktiğini söyledi. Bu şirketlerin tercih ettiği adreslerin başında Türkiye geliyor dedi. Köksal şu bilgileri verdi. Geçtiğimiz yıl yaşanan tedarik sorunları nedeniyle talebi karşılamak için Türkiye dahil tüm dünyada biyet döküm kapasitesinde artış yaşandı. Ancak bu yıl enflasyonist baskılar, resesyon endişesi nedeniyle talebin durulması ve Rusya-Ukrayna savaşının tetiklediği enerji krizinin yarattığı maliyet şoku Avrupalı üreticiyi gafil avladı. Avrupalı üretim yapamadı ve pazar kaybına uğradı. Alüminyum daha üst segment ürünlerde kullanılması nedeniyle lüks olarak nitelendirilebilecek bir metal. Bu nedenle kriz dönemlerinde tüketim olumsuz etkileniyor. Ekonomik durgunluk endişesiyle tüketimin gerilemesi üreticiyi vurdu. Çareyi fason üretimde arıyorlar. Alumet Alüminyum olarak biz de Avrupalı şirketlerle görüşüyoruz. Avrupa'da pazar sahibi firmalarla Türkiye'de üretim gücüne sahip olan bizim gibi firmalar arasında işbirliği geliştirmek için çalışmalar yürütüyoruz. Avrupa'da alüminyum üretimi 1970'lerden bu yana en düşük seviyeye indi. Çünkü artık üretim maliyeti ürünün fiyatlarının çok üzerine çıktı. Almanya'da bir ton alüminyum üretmek için gereken elektriğin maliyeti geçen hafta 4200 dolar oldu. Önceki ay 10.000 doları aşmıştı. Londra Metal Borsası vadeli işlem fiyatı ise ton başına 2300 dolar. Bu çeyreğin sonunda fiyatın 2200 dolar civarında olacağı tahmin ediliyor. Uzmanlar Avrupa'da sorunun büyümesi halinde bazı şirketlerin yok olabileceği uyarısını yapıyor. Concord Resources Ltd'nin CEO'su Mark Hansen, alüminyum izabe tesisleri bir kez gittikten sonra geri dönmeyecekler diyor. Benzer şekilde Wood Mackenzie'nin kıdemli araştırma müdürü Uday Patel, işler düzeldiğinde bir daha asla faaliyetlerini başlatamayacak izabeciler uyarısı yapıyor. Türkiye'nin demir ve demir dışı metaller sektörünün Ocak-Ağustos dönemi ihracatı, geçen yılın aynı dönemine göre %30,4 arttı. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.